Haftalardır video çekmiyordum. Özleştik hepinizle, epeydir şey demiyoruz, YouTube'da görüşemiyoruz. Aslında Twitter'da bayağı aktifim. Bir de bütün Türkiye gibi ben de <laughs> siyasete bulaştım. Her ne kadar orada böyle taraflı olmamaya çalışsam da artık dayanamıyorum herkes gibi. Ben de düşüncelerimi dile getiriyorum. Neyse, bugün bir şöyle bir kavuşma, özleşme videosu çekeyim dedim. Bugünkü videoda ağırlıklı makrolara odaklanacağım. Öyle Bitcoin'de hedef, destek, direnç, kısa vadeli hedef falan coin hiçbir şey vermeyeceğim. Biraz kafa düşünce yapımı, biraz olan biteni nasıl yorumladığımı, biraz da kriptoda, Bitcoin'de durum nasıl görünüyor, ben nasıl görüyorum, bunları konuşmaya, hal hatır giderirken beraber bu konulara değinmeye çalışacağım. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum görüşmeyeli keyifler yerindedir. Benim açıkçası keyfim oldukça yerinde. Havalar düzelmeye başladı. Sağlıklı yaşama devam ediyorum. Ondan sonra düzenli sporumu yapıyorum. Yediğime içtiğime işte olduğu kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Azıcık işlerden boş vakit bulursam bir yerlere kaçıyorum falan. Video bir sürü arkadaş özledik, muhabbetini özledik, ne olur bize video çek diyor. Haklısınız, aslında size bir vefa borcum var. Düzenli video çekmeyi ben de istiyorum ama doğruya doğru arkadaşlar. Açıkçası kripto üzerine hiç video çekesim gelmiyor bu ara. Zaten nedenini siz de az çok biliyorsunuzdur. Piyasada yaprak kıpırdamıyor. Son derece ölü, cansız, hacimsiz, keyifsiz bir piyasa var. Büyük haber çıktı mı genelde olumsuz bir haber oluyor. İşte Amerika'nın regülasyon hamleleri olsun, ondan sonra işte kara para aklayanlarla ilgili şeyleri olsun, ondan sonra cezai işlemleri olsun, şudur budur. Batan ufak tefek borsalar, hacklenen işte projeler, iflas eden şeyler, kripto aracıları. İşte Ledger'da geçen bir skandal çıktı. Bu işte neymiş? Anahtar kelimelerini unutursan cüzdanını kurtarmak için recovery diye bir özellik çıkarmışlar. Ama o özelliği kullanırsan olur da bir devlet bana işte şey gönderirse, ne derler, tebligat yaparsa senin paranı devlet adına el koyarım diyor. O zaman ne anladım birader, ben niye binlerce lira o donanım cüzdana veriyorum? Sözde kriptonun en güvenli şeyi değil miydi o yani? Saklama yolu değil miydi? İnsanlar tabii bunun tantanasını yapıyor. Haklılar da yani şu son zamanda ortaya çıkan fiyaskolar, iflaslar, dava dosyalarında çıkan gerçeklerle şunu anladık ki sektör baştan sona art niyetli, dolandırıcı, ondan sonra hırsız, direkt yani bize yalanla dolanla işte şey olanı tam göstermeyerek ortaya çıkardıkları bir sektörmüş. Yani bu iyice malum oldu. Ben biraz da ondan soğudum zaten, aylardır videolarda anlatıyorum.
Peki yani şu son birkaç ayda neler oldu? Bundan sonra neler olacak? Ne zaman piyasaya tekrar bahar gelecek? Ne zaman her şey çok güzel olacak? Bugünkü videoda gelin biraz onları konuşalım isterseniz. Şimdi birkaç hikayeyle başlamak istiyorum. Hem muhabbeti özleyenlere şey olsun, güzel muhabbet olsun. Hem de hani olayları son derece güzel bir şekilde hikayeleştireyim diye. Şimdi yıllar önce işte ben bu kanalı açtığımda, ondan sonra ailevi dostlarımla işte mining olsun, yatırım olsun bu işlere girdiğimde çok sevdiğim bir aile dostum var Kerem abi şey demişti. İşte çok sert hareketler yaptığı için piyasa, birader burası kumar masası demişti. Yani hatta bence bu kripto borsaların arkasında kumarhaneciler, online kumarhaneciler vardır demişti. İşte yani dünya görmüş, kafası çalışan adam ama hiç ne derler bilgi araştırmadan bazı şeyler malum oluyor. Bugün bunun böyle olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. İşte FTX battığında mesela Avrupa yapılanmasında satın aldığı şirketler paravan kumar şirketleriymiş. Yani adamlar direkt kumarhanecilerle, kumarhane avukatlarıyla falan örgütü kurmuşlar. Ne bileyim işte onun dışında ufak böyle Asyalı borsaların falan işte şeylerine bakıyorsunuz, kurucularına bakıyorsunuz. Böyle online kumarhane, online poker bilmem ne sitesi yapanların girişimleri olduğunu görüyorsunuz. Türkiye'de bile bu böyle. En büyük Türk borsalarından bir tanesi Kıbrıs'taki kumarhanecilerin. Yani olayın içinde bir kumar faktörü olduğunu kimse inkar edemez. Bizim ülkemizde nedense böyle helal yatırım, işte borsa gibi falan görülüyor ama işin kumar olduğunu artık herkes anlamıştır diye düşünüyorum. O yüzden hani kriptoya biraz kumar gözüyle baktığınız zaman da bazı şeylerin, taşların yerine çok güzel oturduğunu görmeye başlıyorsunuz. Şimdi ilk hikayemle başlayayım. Ben üniversitedeyken, Bilkent'teyken aynı dönemden çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Bayağı yakınlaşmıştık. Şimdi kim olduğunu söyleyip ifşa etmeyeceğim ama o dönemin en zengin ailelerinden bir tanesinin oğluydu. Yani hatta yani Bilkent'in en zengin çocuğu olabilir. Yani koçun falan çocuğu gelecek anca o işte onu sollayacak. Sonra biz bununla bir gün dedik ki işte okul bitsin, yaz tatili gelsin, beraber bir yurt dışına bir yerlere gidelim. İşte nereye gidelim, Amerika'ya mı gidelim, oraya mı gidelim falan derken dedik ki yakın bir yer olsun, kolay gidip gelelim Avrupa'da. Bir de görmediğimiz, ikimizin de görmediği bir ülke olsun dedik. İspanya'yı seçtik. Sonra çok güzel bir program yaptık işte Madrid, Barcelona, Ibiza falan, ondan sonra Katalunya, ondan sonra güney sahilindeki işte o şey gotik kentler falan. Ama işte ilk defa gittiğimiz için biraz da cahillikten Barcelona'ya çok uzun süre ayırmışız. Bir hafta falan Barcelona'daydık. Barcelona'da gördünüz mü bilmiyorum ama gerçi Avrupa şehirlerinin hepsi öyle ama küçücük bir şehir. İkinci günden sonra görecek bir şey kalmadı. İşte müzeler, parklar, mimarisi, yemesi, içmesi, çok güzel Michelin restoranına gitmiştik La Dama diye falan. Sonra sıkıldık, ne yapalım ne yapalım. Bu dedi ki hadi dedi gel şurada bir kumarhane varmış, ona gidelim dedi. İyi dedim, ben de severim biliyorsunuz kumarı. Atladık gittik işte kumarhaneye. Şıkır şıkır çok güzel bir ortam. Ondan sonra girişte kimlik kontrolü yaptılar, pasaportlarımızı aldılar. KYC işte.
Ondan sonra bakın bu da bir benzerlik. Neyse, ondan sonra biz bunu önce makinalarda oynadık. Sonra rulete geçtik. Ben de sonra baktım bu şakır şakır rulet oynuyor. Her şeyini biliyor falan. Muhafazakar bir aileden de geliyordu. Yani hiç beklemiyordum ondan böyle bir merak. Neyse, ondan sonra işte bak dedi Emre dedi, sana dedi rulette nasıl kazanılır dedi. Tüyoları vereyim mi dedi. İyi dedim, ne biliyorsun anlat dedim. Şunları söyledi. Şimdi dedi rulette dedi en kalabalık masaya gideceksin dedi. İşte boş masa rahat olur falan demeyeceksin. En kalabalık masa neredeyse oraya çökeceksin dedi. Çünkü dedi para nerede dönüyorsa orada kazanma şansın daha yüksek. Tamam eyvallah. Başka? Ondan sonra dedi masada dedi rakamlara büyük basanlar, balinalar varsa yani çok büyük para basılıyorsa bazı rakamlara onlardan ve çevresine uzak duracaksın dedi. Niye dedim? Çünkü dedi yani birinin parasını çökeceklerse dedi büyük oynayanınkine çökerler dedi. Vereceklerse de küçüklerinkini kazandın diye verirler dedi. Tamam dedim eyvallah. Başka dedim. Başka da dedi biliyorsun bu işlerde tezgah oluyor bilmem ne işte rakamlarını manipüle ediyorlar işte şey robot oluyor çarklar falan. Ki hakikaten öyledir bu arada. Hani hiç kumarhane gördünüz mü bilmiyorum ama bazen oradaki makineler mesela arızalanır. İçini açarlar. Bir tanesinin içinde mesela ben çok şaşırmıştım. Bildiğim böyle server odası gibi Ethernet kabloları var. Ondan bayağı bir network'e bağlı. Sen şimdi bir kumar makinesini niye network'e bağlarsın? Demek ki hani bütün makinalarda kim ne oynuyor, ne kazanıyor, ne kaybediyor. Hani bir merkezden bu yönetiliyor. İçeride ne kadar tutacaksın, dışarı ne kadar vereceksin. Hani makinenin içini görünce zaten bunun kurgu olduğunu anlıyorsunuz. Neyse, rulette de böyle bir şey olabilir diye bahisini hangi rakamlara ya da hangi şeylere oynayacaksan kurallara tam bahisler kapanmadan oynayacaksın dedi. Hani olur da bir hile yapacaklarsa hesap kitap yapamasınlar. Yani seninki oldu bittiye gelsin son dakikada şey işte sen bahisini oynamış ol. Oradaki işte olasılık hesaplarına senin bahisin girmemiş olsun. Aa iyi dedim, çok mantıklı. Sonra işte hakikaten bunları yapıyoruz. İşte orada İspanyolca kapatıyorlar masaları. No more bets diyeceklerine no más mı diyorlardı neydi. Ondan tam şey krupiye işte masayı kapatacakken biz böyle basıyoruz şuna buna bilmem ne falan. Ben de işte uğurlu rakama basıyorum. Ondan sonra Sami'nin dedikleri gibi böyle çok oynanmayan rakamlara basıyorum falan derken o gecenin sonunda öğrenci halimle ben 7000 euro para kazandım rulet masasında. Bütün tatil bedavaya geldi. Aldıklarım bedavaya geldi. Döndüm cebimde hayvan gibi cep harçlığı. Acayip keyifli bir tatil oldu. Şimdi bu hikayeyi size niye anlattım? Hatta şimdi bir de ikinci ekini anlatayım. İşte Master'da da Amerika'ya gittiğimde işte pokere falan çok meraklı olduğum için Las Vegas'a çok gider gelirdim. Yani sadece Las Vegas'ta değil bu arada, işte turistik olarak gittiğim ülkelerde kumarhane varsa onlara da girerdim. İşte İsviçre olsun, Almanya olsun, Hollanda olsun, Monte Carlo'dur, şudur budur, Kıbrıs'tır, Macao adasıdır. Şunu diyecektim, bu tam hikaye değil de hani bir tespit.
Ne zaman ki hani Las Vegas'a gideyim, o zaman mesela kazanarak çıkıyorum. Ya da ne zaman küçük bir kumarhaneye gideyim, işte Avrupa'da sürekli yolluyorum, hep veriyorum. Neden? Onun da sebebi şu arkadaşlar. İşte diyorum ya, bu kumarhanelerin şey hesabı var. İşte atıyorum içeri 100 birim para giriyorsa bunun işte %40'ını dışarı verelim kazandığınız diye, %60'ını içeri tutalım. O da kumarhanenin geliri oluyor. İşte kasa her zaman kazanır dedikleri de aslında yani bundan geliyor. Şimdi tabii kasa her zaman kazanıyor. Belli bir yüzdeyi dışarı veriyor. Büyük bir yüzdeyi kendine tutuyor. Peki o zaman sen şansını nasıl yükseltebilirsin? İşte çok paranın döndüğü kumarhanede oynarsan yükseltirsin, değil mi? Las Vegas mesela bütün dünyanın kumarhane merkezi. Sadece Amerikalılar değil, tüm dünya oraya eğlenmeye, kumar oynamaya gidiyor. 24 saat cayır cayır kocaman kumarhaneler. Milyarlarca dolar dönüyor her gece. Öyle olunca tabii %60 içeri %40 dışarı olsa bile hani dışarı verilen para da milyar milyar dolar olduğu için iyi kötü sen işte şansın yaver giderse bir şeyler kazanıp dönebiliyorsun. Ama mesela Avrupa'daki kumarhanelerde bu hiçbir zaman böyle olmuyor. Niye? Çünkü 300-500 bin euro falan çeviriyorlar. Küçücük böyle merdiven altı, işte ne derler, Las Vegas'taki ölçeğe kıyasla onun binde biri olmayacak mekanlar. Yani orada da kazanabilirsin ama işte istatistiksel olarak şansın daha düşük oluyor. Şimdi bunu niye anlattım? Aslında kafası çalışanlar aradaki bağı kurmuşlardır. Çünkü aynı şey kriptoda da geçerli arkadaşlar. İşte 2020'de pandemi olduğunda Merkez Bankası, Fed'ler, bilmem neler parasal genişlemenin dibine vurduklarında faizler sıfırlandı, milyarlarca dolar piyasaya enjekte ettiler. Bir sürü insan evinde sıkıldığından, tatile bilmem neye, yemeğe içmeye gidemediğinden hadi NFT alayım, coin alayım falan derken hayvan gibi bir boğa rallisi yaşadık. Günlük hacimler öyle 300-400 milyar dolar. Öyle olunca işte para döndüğü için içeride para akıyor. Herkes şey ondan sonra alıyor, satıyor. Hacimler yüksek. Kazanma şansın da yüksek. Bir sürü böyle 10'a katlayan, 100'e katlayan projeler, işte değeri 30'a katlayan NFT'ler falan. Yani içeride hacim varsa, para varsa kazanma şansın da yüksek oluyor. Hani şimdi ama piyasaya bakıyorsun, günlük hacimler 40 milyar doların altına düşmüş ki bu hacimlerin çoğu biliyorsunuz manipülatif, wash trade yapıyor bu işte borsalar, kendi kendilerine alıyorlar, satıyorlar robotlar orada hacim göstermek için. NFT'lerde de bunu yapıyorlar. Ona rağmen bugün hacimler öldükçe ölüyor. Grafikler düz gidiyor. İçeride para dönmüyor. İçeride para dönmediği için de işte kazanma şansımız çok çok düşük. Yani bu arada biliyorsunuz ben videoları hep böyle genel kitleye hitap edecek şekilde çekiyorum. Ha sen profesyonel day trader'sındır. 3 tane ekran önünde sabah akşam işte 12 saat kıçını çürütüp bilgisayar başında para kazanıyor olabilirsin. Eyvallah ki ben onların da kazandığını, adam akıllı kazandığını düşünmüyorum. Çünkü mesela Twitter'da işte diğer sözde fenomenlerin falan paylaşımlarına bakıyorum. Bu ara acayip acınası şeyler geliyor. Mesela adam işte orada P&L grafiği alabiliyorsun ya borsalardan, işte acayip güzel bir işlem yaptık, beni takip edenler kazanıyor, bugünün kârı da bu diyor. Bir bakıyorum %37'lik bir kazanç. Oha diyorum, iyi yakalamış %37'yi. Sonra o resmin görselin detaylarına bakıyorum. 100x cross kaldıraç, 100 kat kaldıraçla girmiş. Lan gerizekalı, sen binde 4'lük bir hareketten Affedersin şansına bala göte ya bir şey tutturmuşsun. Yani bu ne senin zekanı gösterir ne trade becerini gösterir. Bu tamamen işte ya rulette doğru rakama bastım şeyidir. Ekran görüntüsüdür. Yani gördüğünüz gibi piyasada yaprak kıpırdamadığı için kazanma şansımız da genel kitle olarak şu ara çok düşük. Peki kazanma şansımız ne zaman yükselecek? Bu piyasaya ne zaman para girmeye başlayacak? Bunun da iki ayağı var arkadaşlar. Birinci ve en önemli ayağı işte Fed'in parasal sıkılaşmayı, yüksek faiz politikasını terk etmesi lazım önce. Dünyada şu an risk iştahı sıfırlanmış durumda. İşte insanlar dolara, finansmana erişemiyorlar, krediye erişemiyorlar. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde bu durum daha vahim. Bakın işte ne derler, ihtiyaç kredileri, anlık şeyler, kredi hesapları bile kullanılamaz hale geldi bilmem falan. Hani takip ediyorsunuzdur olanı biteni. Şu anda piyasada musluk akmıyor. Şeyde ondan sonra kovada kurumuş durumda, içinde para yok. Böyle bir ortamda kimse risk almaz. Yani Amerikan Merkez Bankası Fed %5'lerde faiz veriyorken kimse gidip yani işte ben risk sermayesi kurayım, yüksek teknoloji, yüksek risk firmalara yatırım yapayım ya da kripto gibi iyice riskli işlere para koyayım demez. Ne zaman ki bu durum değişir, o zaman kriptoya tekrar para akmaya başlar. Oradaki balinalar ya da işte firma coin kuracak çakallar, borsalar ucuz finansmana erişirler. Düşük faizli dolar alırlar, gelirler kendi coinlerini pumplatırlar. Arada da işte bizim ağzımıza bir parmak bal çalarlarsa çalarlar. Şu an öyle bir durum söz konusu değil. İşte Fed ne zaman geri adım atacak? Haziran maziran diye bir beklenti var ama bence mümkün değil. Çünkü Amerika'da işsizlik verileri, enflasyon verileri falan Fed'in istediği gibi geliyor. Orada öyle aman aman bir işsizlik yok. Hatta işsizlik azalıyor. Enflasyon da iyi kötü daha tam törpüleyebilmiş değiller. O yüzden Fed işte bu pandemi döneminde bastığı hayvan gibi milyarlarca dolar likiditeyi, bir de onun üstüne 2008'den bu yana da bu arada quantitative easing yapıyordu. İşte o mortgage kriziyle dünya ekonomisi çöküşünün eşiğine geldiğinde bu ikisinin zararlarını, o likiditenin fazlasını törpüleyebildiği kadar törpüleyecektir. O yüzden orada Fed'in şahin tutumu devam edecektir. İşte bazı fenomenler ya da haber kaynakları bankalar batıyor, Fed geri adım atacak falan diyorlar. Ona da hiç inanmayın. Fed'in bir kere bankaları koruma gibi bir niyeti yok. Bunu Yellen ondan sonra da söyledi. İşte Powell da söyledi. İşte bankaların ne derler? Zaten devlet garanti ediyor FDIC. Batarsa mevduat sahiplerinin parasını ödüyorlar. Orada da bankaları korumamalarının iki sebebi var. Birincisi Amerika biliyorsunuz tam kapitalist bir ülke. Orada her işletme, bankada bir işletmedir, şirkettir. Her işletme kendi survival'ından, işte sağ ayakta kalma şeyinden, becerisinden sorumlu. Orada kimse öyle sosyal bir devlet gibi şunu da kurtaralım, bunu da şey edelim kolay kolay demez. O yüzden işte likiditeyi düzgün yönetemeyen bankaların batmasına Fed falan engel olmayacaktır. Ki zaten batan bankalar likiditeyi doğru düzgün manage edemedikleri, riski doğru düzgün manage edemedikleri için batıyorlar. Ufak tefek yerel bankalar. Riskleri de ne? İşte Getirin adını, bu devlet tahvilleri ne abanmışlar bütün parayı nasılsa millet mevduatını tutuyor diye. O zaman aldıkları devlet tahvillerin faizi %1 iken şimdi yeni çıkan tahvillerin faizi %5 olduğu için eski tahvillerin fiyatı düşüyor. Sen şimdi 1 milyon dolar tahvil aldın mı işte %5 faize göre o oluyor 950 bin dolar. Sen ama 10 sene onu tutarsan tahvili o zaman bir zarar görmüyorsun. Devlet sana o 1 milyonu 1 milyonunu geri ödüyor. Ama işte sen 10 sene o parayı bağladığın için ve şu an değerinin altında olduğu için, zararda olduğu için satamıyorsun. Çünkü sonuçta mevduat sahiplerinin parasıyla girmişsin o topa. Mevduat sahipleri de panikleyip paramı ver paramı ver dedin mi kasada para yok. Ya iflas ettim deyip çıkmak zorunda kalıyorsun işin içinden. İşte buna Fed bana ne diyor yani, akıllı olsaydınız diyor. İkinci önemli sebebi de dediğim gibi kapitalist bir ülke oldukları için biraz daha böyle nerede çokluk orada bokluk problemini çözmek istiyorlar. Yani aslında orada getirin adını ölçeklenme, tekelleşme falan tüm dünyanın aslında problemi. Büyük iyice büyüyor, küçüğü iyice eziyor. Ama bu da devlet yönetimi bakımından aslında muhatap sayısını azalttığı için yönetimi, regülasyonu kolaylaştırıyor. İşte Amerika'da perakendeyi bir işte Walmart'la Amazon domine etmiş durumda mesela. Yani hiç böyle küçük çare çöple uğraşmıyor devlet. Direkt o büyüklerin şeyine göre, beklentisine göre, yaptıklarına göre işbirliği içinde işte kanunlarını, vergi şeylerini, mevzuatlarını, teşviklerini düzenliyor. Şimdi aynı konsolidasyonu bankalara da yapmak istiyorlar. Çünkü Amerika'da binlerce yerli ufak tefek banka var. Onlar da JP Morgan'ın altında konsolide olsun. 3-5 tane büyük bankayla biz işte işi daha hızlı, daha verimli yönetelim kafasındalar bence. Bunu Şenol Babuşcu da demişti, ekonomist, Twitter'da. O da benim gibi düşünüyormuş, okuyunca sevindim. O yüzden Amerika'da vaziyet bu. Bankaların batması Fed'in geri adım atmasına şey değil, getirin adını, engel değil. Gelelim piyasanın düzelmesi için beklediğimiz ikinci sebebe. O da küresel risk iştahının artmasının yanında işte faizlerin düşmesi olsun, parasal genişlemenin tekrar başlaması olsun, risk iştahı böyle artar. İkinci önemli şey de işte Avrupa ülkeleri, G7 ülkeleri, yani gelişmiş Batı ülkelerinin kriptoya karşı olan düşmanca tavrı. Amerika şu an kanlı bıçaklı bir şekilde savaşıyor kriptoyla. Oradaki borsalar yurt dışında şirket açmakla falan uğraşıyorlar. Projelere tek tek davalar açılıyor, borsalara tek tek dava açılıyor. İşte Ripple davasında olumlu gelişmeler oluyor deniyor falan ama ya bu kadar SEC'nin, CFTC'nin hatta yani Biden'a kadar, yani en baştaki adam bile ben kripto traderları koruyacak kanuna imza atmam falan diyor. Yani böyle bir ortamda Ripple'ın davasının da kazanılmasının ben pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Kazanılırsa çok büyük olay olur. Hem Ripple uçar, bir doların üstüne çıkar, hem de yani hani bu regülasyon şeyinden, korkusundan Amerika'daki firmalar kurtulur. Neyse ama o tarafın kolay kolay biteceğini düşünmüyorum. Bir de orada işte zeminin oturmasını beklemek lazım yani işte SEC kripto paraları nasıl tanımlayacak, işte menkul kıymet mi diyecek, şey mi diyecek ondan sonra İşte emtia mı diyecek, ne diyecek yani, onlar biraz otursun. Bu açtıkları davaları kazanıyorlar mı, kazanmıyorlar mı? Oradaki firmalar gidiyor mu, gitmiyor mu, batıyor mu, çatlıyor mu, çıkıyor mu? Bir bunları da görmek lazım. Çünkü oradaki problem ciddi bir problem arkadaşlar. Yani hani siz umursamıyorsunuz belki ama yani devletlerin isteyeceği en son şey kara para aklanması, terörün finansmanı, illegal aktivitelere fon bulunması, vergi kaçakçılığı. Kriptoda bunların hepsini sağlayan vahşi batı gibi bir ortam. O yüzden şimdi hazır canları acımışken FTX iflasıyla beraber bunu ellerinden geldiğince temizlemeye çalışıyorlar. İşte ne yapacaklar, ne edecekler görmek lazım. Binance'e orada Adalet Bakanlığı da bir dava açmıştı biliyorsunuz. Kara para aklanmasına yardım ediyorsun, Hamas'ın bilmem nenin fonlamasını, para aklamasını sağlıyorsun diye. Geçen bir de Crypto Leaks'te öyle bir site var biliyorsunuz. Bu Avalanche'ın, Avax'ın köprülerinde işte Kuzey Kore'nin çaldığı ve aklamaya çalıştığı 300 milyon dolar paranın oraya gittiği ortaya çıktı falan. Yani şimdi devletler bunların peşini bırakmaz. O yüzden orada toz kalktı şimdi. Bir o toz insin bakalım regülasyon nasıl ortaya çıkacak. Bir de işte küresel ekonomik şartlar biraz düzelsin. Ondan sonra kriptoya tekrar bahar gelecektir. Ama işte regülasyonlar da dolandırıcıların, scammerların, kara para aklayanların, terörü finanse edenlerin falan kafasını keseceği için 2020'deki kadar şanlı bir rally görecek miyiz, görmeyecek miyiz? O da tartışma konusu arkadaşlar. Çünkü yani beni biliyorsunuz, yılın başında Bitcoin 10 bin dolarlara tekrar düşecek diyordum. Düşmedi. Hatta işte onun üstüne 20 binden 27-28'lere çıktı, 32'leri zorladı falan. Öyle işte bilemedim bilemedim dediler ama şu anki piyasanın durumuna bir tarafsızca bakın. Hani tamam, Bitcoin bazında yanılmış olabilirim ama Bitcoin nasıl bugün 27 bin dolarlarda, 26 bin dolarlarda tutunuyor? Tamamen manipülasyonla tutuluyor. İşte piyasa elden gidiyor, herkes çıkacak, geberecek ortalık diye ne yaptılar? Tether havadan dolar bastı. Onunla Bitcoin desteklediler. Binance çalınan işte hacklenmelere karşı falan kullanıcıları korumak için 1 milyar dolarlık bir ihtiyat akçesi fonu oluşturmuştu. Onu çıkardı ortaya, onunla Bitcoin destekledi. Bu arada niye Bitcoin destekliyorlar? Çünkü benim de o yaptığım hata gibi bütün sektör ve sektörü takip edenler Bitcoin fiyatına göre yönünü tayin ediyor, değil mi? Hani hep böyle düşünüyoruz. BTC paritesine göre piyasaya bakalım. İşte Bitcoin yükseldikten sonra altcoin'ler de yükselir. Bitcoin düştüğünde piyasada düşer. Hani bizim için önemli olan şey kuzey yıldızı, ondan baremimizi olduğu için hani Bitcoin'i canlandırırsak, diri tutarsak arkasından millet güvenir, tekrar para yatırır dediler ama onların da hesabı tutmadı. Bugün Bitcoin'i iyi kötü 20 bin dolar, 27 bin dolara kadar çıkardılar ya da buralarda tutuyorlar ama Altcoin'lere baktığın zaman Bitcoin 16.500 dolarlara düştüğü günlerdeki durumdan daha beter durumda bugün altcoin piyasası. O gün daha değerliydi altcoin'ler yani. O günden bugüne de bir %50 düştü altcoin'ler. İyice suyu çekiliyor piyasanın. Ben de o yüzden size zaten aylardır diyorum bu piyasada iş yapılmaz, bu piyasadan umut beklenmez. Ben de o yüzden aylardır işte kolay kolay video çekmiyorum. Çünkü yani çok aptal bir durumda sektör. Bütün foyası ortaya çıkmış durumda, fonlaması kesilmiş durumda, kanun yapıcılar peşine düşmüş durumda. Yani bir şu riskli ortam gitsin yani. Ondan sonra ne yapacağız, ne edeceğiz bir ona bakalım diyorum. Yani burada aklı selim herkesin de bence yapması gereken davranış budur. Diyerek bugünkü videoyu da bitireyim. Umarım keyif almışsınızdır. Epeydir video çekmiyordum çünkü. Belki ben de paslanmışımdır, bilmiyorum. Muhabbet hoşunuza gitti mi? Siz ne düşünüyorsunuz piyasayla ilgili? Onu da benimle paylaşırsanız sevinirim. Hatta gelin adet yerini bulsun. Bu hafta da bir çekiliş yapalım. Epeydir video çekmemiz için bu hafta büyük bir çekiliş olsun. Bu sefer 5 arkadaşımıza şanslı 50'şer dolar istediği coin'den vereyim. Çekilişe katılma şartları her zaman gibi aynı ve çok basit. Birincisi bu videoyu beğeniyorsunuz ve altına yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. İkincisi de beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip ediyorsunuz. Twitter, Telegram, Facebook, bir de YouTube'da kişisel bir kanalım var. Hepsinin linki video açıklamasında mevcut. Beni bunlardan takip edip bu videoyu beğenip yorum yaptıysanız bir sonraki videoda çekilişin sonuçlarını açıklıyor olacağım. Oradan kazananlar benimle iletişime geçebilir. Diyerek bugünkü videoyu kapatayım. Önümüzdeki hafta yurt dışında olacağım. Bu Porsche'nin 75. yıl etkinlikleri varmış, ona davet edildim. Ondan sonra da bir taşınma durumum olacak. Gene videolarda aksama olabilir. Ama sonra yeni yerime geçtikten sonra ambiyans değişecek. Çok daha havalı, çok daha güzel bir yerden size daha çok video yapmayı ümit ediyorum. Etkinlikte de bu işte yurt dışına gideceğim etkinlikte de kişisel kanalımdan yine bir video çekmeye çalışacağım. O yüzden de beni o kanaldan takip ettiğinizden emin olun. Kendinize çok iyi bakın. Paranıza sahip çıkın. Zor zamanlar ama her zaman böyle dibi görmeyeceğiz. Güzel günler de elbet gelecektir. Sadece kötü zamanlarda yanlış riskler almayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.